Oh my goodness arkadaşlar, sonunda aldık şu Godzilla Buzz'ı. Şu an ala tıklayacağım ve alacağız. Şöyle bir şey var. Ben bu videodan önce bir video daha çektim. Onu yayınlar mıyım daha bilmiyorum. Şuraya takılmayın. Bir video daha çektim bundan önce ama onu yayınlar mıyım yayınlamaz mıyım bilmiyorum. Ve bu videoda her şey olabilir yani. Ahmet arayabilir, Mustafa arayabilir, o arar, o arar, şu arar. Her şey olabilir. O zaman şimdi ala tıklıyorum. Ala tıkladım ve sekiz yüz taşlık kostümümüz geldi. Şöyle oyunun da sesini kısayım. Godzilla geldi. Evet, bunlar da burada. Gelen kutusuna klanda atım da yapacağım bu arada, bu videoda yapmam da. Klanı bir boşaltacağız iyice. Atabildiklerimizi atacağız. Bazım nerede? Evet, Hypercharge'ım yok. on seviye maalesef. Şuradan direkt emojilerini koyacağım. Şuradan şunu. Şuraya Buzzilla'yı koyacağım. Bu var. Hangisi ses daha güzelse?
Dino destruction! Ah! Don't mess with the Zilla. I dive, people don't eat my plays. Yeah! Dino destruction.
Ben normal emojisini koyacağım ya. Güzel duruyor. Sprey evet daha gelmedi bana. Hadi abi, gelen kutusunu bekliyorum. Ama şöyle ve şeyini de yapalım. Hangisini koysam şunu koyayım. Ve Buzzzilaa, Godzilla. Sonunda aldık şu kostümü, gerçekten çok istiyordum. sekiz yüz taş ve animasyonlarını çok seviyorum. Hypercharge yok maalesef çünkü param yok. Benim gözüm görünmüyor, evet. O zaman şurada bir savaş topundan deneyelim hemen. Savaş topunda deniyorum çünkü ben savaş topunu sevmek. Evet. Godzilla Buzz'la beraber kırk K'ya kazacağım. Arkadaşlar bu arada size yeni bir oyun söyleyeceğim. Clash of Clans diye bir oyun arkadaşlar. Onun videosunu çekmemi ya da canlı yayını yapmamı ister misiniz, bir bana söyleyebilirsiniz. Ben niye bunu aldım bilmiyorum aksesuar olarak. Hop.
Eh. Brawl Stars canlı yayın da yapabilirim. Kupa kasma, mini game, mini game'lerimiz var. Yani nerede canlı yayın yaparım bilmiyorum. Yani Nono Live olabilir, Twitch olabilir ya da YouTube'un kendi canlı yayını da olabilir. Siz, size göre hangisi daha uygunsa yorumlara yazın. Ben ona göre bir şeyler ayarlayacağım. Lan trickshot denedim ama olmadı ya. Bu videodan önceki videoda kamera çünkü çok kötüydü. Yayınlar mıyım bilmiyorum. Gerçekten çok seviyorum şu kostümümü, çok havalı. Tutturamadım mı lan onu? Hop. Lan ben de tutturamadım. Yemeyelim ya. Arkadaşlar bu arada bundan sonra yeni karakter aldığım videosu gelmeyebilir. Niye gelmeyebilir hemen açıklayayım. Çünkü yeni gelecek efsanevi, yeni gelecek karakterimiz bir efsanevi karakter yani. O yüzden onu almakla direkt bir sezonda alamayacağım için videosunu da çekemeyeceğim. Ha. Kostüm çok iyi cidden. Klanımıza bu arada gelebilirsiniz. Ben zaten klanda boşaltma yaptığımız zaman gönderiler topluluk kısmından gönderi atarım. Ona da topluluk kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Oraya da klanımıza gelebilirsiniz. Yani klan açacağım bu. Açtığım tutmadı çünkü. Of, hypercharge'ım olmadan hypercharge kullanıyorum. Böyleyim ya. Abi bu bas sıkıntılı herhalde. Ne yapıyor la bu? Don't mess with the Zilla. Attım. Don't mess with the Zilla. Kostüm gerçekten çok güzel. Şimdi gelen kutusuna bakalım. Hala gelmedi. Buradan klanımızı da görebilirsiniz. Tabii ki Yusuf'un mesajlarını da bugün okuyun. Ben şöyle bir sağ kayayım.
Tabii şu son köprü olarak ben yazdım bu arada. Sonuncuyu kendisi açmak istiyordu. Bırakamam. Şey hem kırmızı hem yeşil Godzilla olmayan bottur yazıyor. Neden? Kendisine gızık. Kendisine önceden Godzilla Buzz çıkmıştı. Şimdi kırmızıya aldı. O yüzden. Hadi bakalım okulda ne yapacağımı gerçekten. Okulda ne yapacağız acaba? Berkay'la Yusuf'un eline düştük şimdi. Çünkü Berkay'a da kırmızı Godzilla Buzz çıkmıştı. O da şimdi normalini alacak. Bakalım dillere düştük, ne yapacağız? Sonra girecek işte Mustafa diyecek Anka Kurov olmayan konuşması diyecek. Sonra gidecek Ahmet diyecek Santa Mike olmayan konuşmasın. Ben ne diyeceğim? yetmiş dokuz karakter. <laughs> Ben de yetmiş dokuz karakter olmayan konuşmasın diyeceğim. Bunları yaşanacağına eminim gerçekten. Hop. Kaçamazsın. Kaçamazsın ya. E yerini görmüyor muyum ben senin? Hoppa. Tamam. Şaka. Oh. Oğlum korktum lan. Don't mess with the Zilla. Oy güzel tutturuyordu ha. Oğlum benim niye vurma animasyonum yok lan? Sal, sal beni. Ya! Neyse yapacak bir şey yok. Şuradaki yorganlara takılmayın bu arada. Çünkü orada yorgan ve pike var, niye? <laughs> Orası yorgan ve pike yeri çünkü. Kaybetme animasyonu böyle. Gemiyi, yani geminin ne suçu var? Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada şey şey. Canlı yayını hangi uygulamada yapayım onu da yazmayı unutmayın mutlaka. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.